Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'ya sesleniyoruz. Türkiye'yi tehdit etmeyi bırakın. Bu riyakarlığa artık bir son verin. İbrahim Karagül. Bu ülkenin vatandaşı olarak milyonlarca insanın düşünce duygularını paylaşarak, varoluş mücadelemizin parçası olarak, ulusal onur ve kimliğimizin ifadesi olarak Amerika ve Avrupa'ya sesleniyoruz. Artık Türkiye'yi tehdit etmeyi bırakın. Baskı kuran açıklamalarınızdan, uyarı sözlerinizden, had bildirme cümlelerinizden, ayar verme alışkanlıklarınızdan, buyurgan tavırlarınızdan vazgeçin. Bu ikiyüzlülükten, kibirden, terör silahıyla vurmaktan, siyasi terörden vazgeçin. Bir yandan dost, müttefik, stratejik ortak açıklamaları yaparken diğer yandan gizli gizli ya da açık açık yürüttüğünüz düşmanca eylemlerinizden, saldırganlıklarınızdan vazgeçin. Bu ikiyüzlülükten, bu sahtekarlıktan, bu şımarıklıktan, bu ukalalıktan, bu kibirden, bizim için tahammül edilemez ölçekte rencide edici hal alan bu bakış açınızdan vazgeçin. Türkiye'yi bütün yönlerden terör silahıyla vurmaktan, içeride siyasi teröre yatırım yapmaktan, devşirmelerinizi kullanıp ülkenin enerjisini ve umutlarını hedef almaktan, içeriden işgal senaryoları yazmaktan vazgeçin. Güney sınırlarımızı rahat bırakın, terör oyunlarınıza bir son verin. Akdeniz'den İran sınırına kadar Türkiye karşıtı cephe kurmaya çalıştığınızı, bütün güney sınırlarımızı kontrol altına alma düşüncenizi, Türkiye ile Arap İslam coğrafyası arasına kalın duvarlar inşa etme planınızı anlamadık mı? Bu kuşakta PKK, YPG ve DAEŞ üzerinden saldırılar yürüttüğünüzü, bütün örgütleri buraya çağırdığınızı, hepsini tek merkezden ve aynı amaca yönelik yönettiğinizi görmedik mi? Terörle mücadele kavramına sıkıştırılmış akıl oyunlarınızla gözlerimizi kör ederek, Türkiye ile savaşa ayarlı askeri üsler kurduğunuzu, mühimmat yığınakları yaptığınızı, işgal orduları güneyden girecek şekilde hazırlıklar yürüttüğünüzü fark etmedik mi? Türkiye'yi küçültme hedefini görmedik mi? Irak'ta ve Suriye'deki askeri varlığınızın terör ve bu ülkelerle sınırlı olmadığını, Akdeniz'deki çevrelemenin parçası olduğunu, bir coğrafya haritası çalıştığınızı, bu haritanın ana hedefinin Türkiye'yi durdurmak ve küçültmek olduğunu bilmiyor muyuz? Güneyden çevreleme devam ederken terör koridorunun o harita çalışmasının Akdeniz kapısında neler planladığınızı, Doğu Akdeniz'e neden yoğunlaştığınızı, bütün donanmamızı buraya neden yığdığınızı, çevrelemenin Doğu Akdeniz boyunca nasıl ilmik ilmik işlendiğini görmedik mi? Batı kapısını kapatmak, Batı Trakya'da yaptığınız hazırlıkları anlamadık mı?
Doğu Akdeniz'den Ege'ye uzanan denizden çevreleme planıyla hangi adımları attığınızı, Yunanistan'la birlikte bizi Ege kıyılarına mahkum etme stratejisi yürüttüğünüzü, adaları askeri üslere ve silah depolarına dönüştürmenizi, Batı Trakya'yı Türkiye karşıtı cephe olarak yeniden tanımlamanızı anlamadık mı? Doğu Akdeniz ve Ege'de bir Batı cephesi kurduğunuzu, bütün Avrupa'yı bu cepheye çağırdığınızı, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan gibi bazı bölge ülkelerini bu koalisyona kattığınızı, Batı kapısını kapatma hesaplarınızı, Türkiye sınırı boyunca karadan ve denizden askeri bir yapılanma yürüttüğünüzü kavrayamadık mı? Hemen her tarafta bu bölgelerde yaptığınız tatbikatların, hazırlıkların amacının Yunanistan'ı korumak, göçmen politikası ya da Rusya yayılması için olmadığını, tamamen Türkiye'ye ayarlı olduğunu, Bulgaristan ve Romanya ile Batı Trakya'ya sınırlarımızın sıfır noktasına yığdığınız askeri birliklerin bizi tehdit ettiğini bilmiyor muyuz? Siz bizi köşeye sıkıştırırken acaba biz neye inanıyoruz? Amerika ve Avrupa, size sesleniyoruz. Bütün bunlar gözlerimizin önünde olurken hala ortak, müttefik gibi saçmalıklara inanacağımızı mı sanıyorsunuz? Bunlar olurken sözde müttefik gerçekten düşman ülke muamelesi görürken ne yapmamızı bekliyordunuz? Dışarıdan ve içeriden yürüttüğünüz bütün bu saldırganlıklar karşısında neye inanacaktık? Bütün varlığınızla, bütün güvenlik stratejilerinizle, bütün ortaklıklarınızla Türkiye'yi köşeye sıkıştırmaya çalışırken, yakın coğrafyada hangi ülkeyle yakınlaşsak o ülkelerden saldırganlıklar başlatırken, coğrafyanın tamamında Türkiye'ye had bildirmeye girişirken, sizce biz neye inanıyor, neler düşünüyoruz? Türkiye'ye Gezi'de 17-25 Aralık'ta, 15 Temmuz'da siz saldırmadınız mı? Gezi olaylarında kendi istihbarat aparatlarınızla hükümet devirip mezhep savaşı çıkarmaya çalışmadınız mı? 17-25 Aralık'ta finansal darbeyle ülkenin üst yönetim kadrosunu tasfiye etmeye girişmediniz mi? 15 Temmuz'da Türkiye'ye açıkça saldırmadınız mı? Bu ülkenin masum insanlarını kurşuna dizmediniz mi? Meclisini bombalamadınız mı? Cumhurbaşkanını öldürmeye kalkışmadınız mı? Bunları sadece FETÖ mü yaptı? Başarısız olunca saldırıda kullandığınız FETÖ'cüleri Amerika'da, Almanya'da, Yunanistan'da, Amerika ve Avrupa'nın denetlediği ülkelerde korumaya almadınız mı? Erdoğan düşmanlığınız hastalıklı bir hale geldi. İntikamınızı biliyoruz. Asya'nın derinliklerinden Kuzey Afrika'ya ve Avrupa'nın derinliklerine, denizlere ve kıtalara hükmeden siyasi genetikten ve gelenekten gelen binlerce yıllık devlet zenginliği olan bir milletin, bir devlet aklının bunları okuyamayacağını, algılayamayacağını, göremeyeceğini mi sanıyorsunuz? Erdoğan düşmanlığınız histerik bir hal aldı. Türkiye'yi 100 yıl sonra bir kez daha tarih sahnesine taşımasının yeni bir yükselişe liderlik etmesinin intikamını almak istiyorsunuz, biliyoruz. Fatih'e, Kanuni'ye, 2. Abdülhamid'e ne kadar öfkeliyseniz ona da o kadar öfkelisiniz, biliyoruz. Dışarıdan ve içeriden saldırılarla onu yalnızlaştırmak, yıkmak, Türkiye'yi durdurmak istiyorsunuz, biliyoruz.
Öfke değil, korku. Bunu da biliyoruz. Ama biz artık bunun bir öfke olmadığını, korku olduğunu da biliyoruz. Türkiye korkunuz sizi amansız, kendinize bile zarar verecek bir düşmanlığa sürükledi. Bunun da farkındayız. Ama siz saldırdıkça daha azimle mücadele edeceğiz. Siz çevreledikçe biz daha güçlü savunma kalkanları inşa edeceğiz. Siz Anadolu'yu sıkıştırdıkça biz daha geniş coğrafyalara ulaşacağız. Hızımız ve gücümüz artacak. Eski Türkiye'yi bulamazsınız. Amerika ve Avrupa. Fotoğraf bu haldeyken, yaptıklarınız ortadayken, niyetleriniz aşikarken o riyakar müttefik sözlerini biz yeniden tanımladık. Tehdit cümlelerinize, buyurganlıklarınıza, kibirli kontrol arzularınıza da yeni tanımlar ürettik. Her tehdidiniz, her şantajınız, her kötülüğünüz hızımızı ve gücümüzü artıracak. Siz de bunu bilin. Ne yaparsanız yapın, o eski Türkiye'yi bir daha asla bulamayacaksınız. İtaatkar, uysal, utangaç, yutkunan, sabırla sınanan Türkiye'yi göremeyeceksiniz. 20. yüzyıl parantezini kapattık biz. Siz de Türkiye ile ilişkilerinizi yeni gerçekler üzerine yeniden tanımlayın artık. Böyle yürümüyor, yürümeyecek. Anlayın artık.